Yerde tekmelendi, yetmedi, işsiz bırakıldı. Üstüne bir de para cezası kesildi. Soma faciası sonrası kente gelen Erdoğan'ı protesto etti. Başına gelmedik kalmadı. İlk olarak polislerin ve jandarmanın gözü önünde Erdoğan'ın danışmanı Yusuf Yerkel'in tekmelerinin hedefi oldu. O dramatik olay madenci Erdal Kocabıyık'ın iş hayatının da sonu oldu. Soma'da hiçbir maden sahibi yerde tekme yiyen madenciye iş vermedi. Erdal Kocabıyık geçinmek için madenciliği bıraktı, hammallığa başladı. Kocabıyık ailesinin yaşadığı dram dayak ve işsizlikle sınırlı kalmadı. Madenci Erdal Kocabıyık'ın eşi şok bir detayı kamuoyuyla paylaştı. Derya Kocabıyık, Yusuf Yerkel'den yerde tekmeler yiyen eşine devletin beş yüz kırk sekiz lira para cezası kestiğini açıkladı. O ceza madenciye Erdoğan'ın konvoyuna tekme salladığı için kesilmiş. Başbakanlığın tuttuğu madencinin tekmesiyle makam aracında ağır hasar oluştu tutanağı beş yüz kırk sekiz lira cezaya dönüştü. Yusuf Yerkel'in bir insana attığı tekmeye hiçbir ceza gelmezken madencinin bir araca attığı tekmeye ceza kesilmesi tepki çekti.
Yusuf Yerkel kendisini yaraladığını, doktora gittiğini, doktordan yedi günlük rapor aldığına dair biliyorsunuz açıklama yaptı.
Bu arada Soma'daki üç yüz bir madencinin ölümüne fıtrat demeyen ve ihmale dikkat çeken sekiz imamın sürgün edildiği ortaya çıktı. Facia ile ilgili cami cemaatine hükümetin istediği doğrultuda seslenmeyen dört imam da meslekten atıldı. Türk Diyanet Vakıf Sen, haksızlığa uğrayan üyelerinin yani imamların haklarını yargıda arayacak.
Soma ilimizde dört arkadaşımızın e, görevine e, doksan sekiz B maddesine göre son verildiğini, sekiz arkadaşımızın da e, görev yerlerinden değiştirildiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Dedim ki mahkemeye müracaat edin, sonuna kadar arkanızdayız. Bunu fıtratla e, değerlendirmek yanlış bir değerlendirme olur.